iki bin yirmi dörtün en kullanışlı banyo düzeni. Tüm banyo malzemelerinizi saklamak için dış bölme duvarını yarım yükseklikte bir saklama dolabı ile değiştirin. Daha estetik bir görünüm için kapı çerçevesinin etrafına gömülü aydınlatma yerleştirin. Gizli bir duvar drenaj sistemi kurun ve çekmeceli açık bir lavabo yerleştirin. Sağ çekmece günlük eşyalar için, sol çekmece ise saç kurutma makinesi ve diğer aletleri saklamak içindir. Banyonuzu ferahlatmak için yarım daire şeklinde büyük bir ayna yerleştirin. Ortaya bir duvar bölmesi ekleyin ve dış tarafta eşyaları koymak için bölmeler açın. Aşağıda tıraş makineleri ve diş fırçaları için priz bulunmaktadır. Bakım ürünleri yukarıya yerleştirilebilir ve ortadaki alan ekstra eşyalar için kullanılabilir. Tozsuz ve temiz bir görünüm için sürgülü kapılar kullanın. Kolay erişim için peçeteleri duvarın içine bir bölme açarak saklayın. Boruları kapatın, ardından duş malzemelerini saklamak için bir bölme inşa edin. Eğimli bir tasarımla dört santimetre derinliğinde gömme bir duş alanı oluşturun. Hızlı drenaj için uzun bir zemin gideri takın. Bu tıkanmaları önler. Islak kuru ayrımı için bir ayırma bölmesi ekleyin. Gömülü bir klozet su deposunu monte edin ve daha üst düzey bir his için duvara monte bir klozet tercih edin. Günlük ihtiyaçlarınızı bu alanın üzerinde saklayın. Son olarak tek raylı bir asma kapı ile sürgülü bir ray kurun ve banyoyu mükemmel bir üç bölümlü alan haline getirin. Her gün evinizi güzelleştirecek tasarım bilgileri için bizi takip edebilirsiniz.